Merhaba arkadaşlar. Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. 21-27 Nisan haftası Kova burcunu düğme falını yapacağım arkadaşlar. Özel açılım yapıyorum arkadaşlar. Yorumlar kısmına, ayrıyeten açıklama bölümüne telefon numaramı bıraktım. Bana ulaşmak isteyen gönül dostlarım WhatsApp'tan mesaj atarak bilgi alabilir. Evet, şimdi bir bakalım, bir bakalım. Kova burcu. Evet, şöyle bir düğmelerimi bir çevireyim. Bir bakalım, bir bakalım. Kova burcu kadınları ve Kova burcu erkekleri. Evet, Kova burcu kadınların yanına hem siyah düğme hem nazar boncuğu düşmüş arkadaşlar. Bir de ortanıza da çapa düşmüş. Hayatınızı bir malla, mülkle ilgili bir gündeminiz olabilir. Alım, satım, hayatınızı daha güvence altına almak olabilir. Hesap kitap işi olabilir gibi gözüküyor. Ayrıca burada kimine göre bir evlilik de olabilir. İleriye dönük, daha sağlam, güvenilir bir evlilik, biriyle hayatını birleştirmek de olabilir. Ayrıca burada gerçekten hayatınızı, geleceğinizi güvence altına almakta gündeminiz biraz bununla yoğun olduğunu gösteriyor. Erkeklerin yıldızının çok parlak olduğu bir süreçte olduğu gözüküyor. Ayrıyeten şanslı bir süreçte olacak. Mutlu olacağı, güzel gelişmelerin olacağını, yıldızının çok parladığı bir süreçte gözüküyor burada. Yine baktığımda kendi annesiyle ilgili ya da aile büyükleriyle ilgili de haberler alacağını, olumlu mu olumsuz mu bilemem ama çevrenin de bu konuyla ilgili özellikle ya annesine ya da bir yardım, destek amaçlı olabilir. Bir konuyla ilgili burada çevrenin de etkisi veya çevre ne der de olabilir gibi bir gündem yoğun yaşayacaklar gözüküyor. Yine iş hayatıyla ilgili beklediği bir haber varsa bu gündeminde olacak. Özellikle yine parayla ilgili çok büyük bir gündemi var. Aslında paranın yanına güneş çıkmış, çok büyük bir aydınlanma, para konusunda bir çözüm bulacak. Bunu da genç bir çocuk, yaşça kendinden küçük veya çocuklarından birinden geleceğini gösteriyor. Çözüm bulabileceklerini de gösteriyor ama mallarında, özellikle para konusunda da çok fazla dedikodunun da olduğu gözüküyor.
Evet, iletişim konusunda çevreyle ve kendi aile büyükleriyle iletişim konusunda belki bu dönemde çok yoğun iletişim kurmak, aramak, işte konuşmak, yine çevresindeki insanlarla, aile çevresindeki insanlarla çok yoğun telefon görüşmeleri yapacağını gösteriyor. Evet, baktığımda özellikle bu konuyla ilgili ya oğluna yardım edecek para konusunda ya da oğlu ona para konusunda bir destek çıkacağı gözüküyor. Evet, burada baktığımda arkadaşlar kadın Kova burcu kadınlara baktığımda hem nazar hem de siyah düğmenin olması kendi içinde sıkıntılarının olduğu gözüküyor. Ya da evliliklerinde bakın bu sıkıntı, kendi içindeki bu sıkıntı, nazar direkt tek taşın yanına düşmesi evliliklerinde sıkıntı yaratabilir diye gözüküyor. Ya da sıkıntılı bir süreçten geçtikleri gözüküyor burada. Evet, belki bu sıkıntılı bir süreç onlara özellikle sevgilerine bir sıkıntı gelebilir ya da sevdikleriyle ilgili geçmiş biraz gündeme gelecek, çok fazla konuşulabilir, çok fazla duygu geçişleri yaşayabilir. Ayrıyeten biraz da burada bunun konuşulması biraz kalben kendini çok iyi hissetmeyebilir. İstemediği şeyler tekrar gün yüzüne çıkabilir gibi durumları yaşayacağını gösteriyor, gözüküyor burada. Evet, bu konuyla ilgili de biraz sinirlenebilir dedi. Ve bunu belli etmeyebilir. Özellikle sinirlenecek ama belli etmeyebilir dedi burada. Yine burada çok yakın gördüğü dostlarıyla, arkadaşlarıyla yaşadığı, özellikle eşinin tarafından çok dostça gördüğü insanlardan yaşadığı sorunlar yaşayabilir gözüküyor diyebilirim. Ayrıyeten burada erkeğin de yanında kadının ailesi, aile büyükleriyle bir gündemi çok yoğun olacağını gösteriyor diyebilirim. Onlarla ilgilenebilir. Bilmiyorum. Yani özellikle onlar ve çevreyle ilgili gelecek haberlerle ilgili çok gündemde olacak durumları gösteriyor burada. Ama kadına da baktığımda fazlasıyla ikilemde kalıyor. Bir yerlere gitmek istiyor, hayatını dengelemek istiyor, alma verme dengesini de iyi kurmak istiyor ama bir günlerde bir yola çıkmak, onun verdiği bir telaş var. Bunlarda çok fazla ikilemde var, ikilemde gözüküyor. Ayrıyeten burada bir söz, nişan olabilir, düğün olabilir. Bakın yüzük de yanlarında. Ayrıyeten aile içi böyle tanıdıkları olabilir, akraba olur, çok yakın biri olur. Onun da nazar yanında duruyor. Yani bu konuyla ilgili çok fazla nazar var ve dengeler biraz daha problemler çıkabilir gibi gözüküyor.
Yani varsa da problemler kimseye yansıtmak istemeyeceklermiş gibi gözüküyor ama biraz problemler de gözüküyor gibi burada. Ya da bir problem çıkmasın diye sıkıntılar kendi içlerinde çözmeye çalışacaklar bir süreç gözüküyor bu halde. Çünkü terazi yanlarına çıkmış, dengeyi bulmaya çalışacaklarmış gibi gözüküyor. Evet, bu konuyla ilgili gerçekten ya da eşinin aile yakınlarından, dostça gördüğü insanlardan destek isteyebilir, yardım isteyebilir. Ya da onlarınla birlikte yaşadığı bir sıkıntının çok fazla ya da onların yine eşinin ailesinden evlilikleriyle ilgili bir sıkıntı yaşayan birileri olabilir. Bu çok fazlasıyla gündemde olacağını gösteriyor. Hani diğer taraftan baktığımda aslında burada sezgilerinin çok yüksek olması, burada eşinin aile büyüklerinin de sezgileri çok yüksek. Aslında mutlular dedi. Dostlarıyla, arkadaşlarıyla hoşça zamanlar geçiriyorlar. Kendilerini mutlu hissediyorlar. Sezgileri de gayet yüksek. Burada Kova burcu kadını bir yola gitmekle ilgili biraz ikilemde kaldığı gözüküyor. Bir de mide ağrıları yaşıyor. Yani çok fazla kafasına takıyor. Biraz geçmiş. Geçmişle tanıdığı arkadaşları falan çok gündemde olabilir. Bir konuşmalarla aralarında fazlasıyla tartışma doğabilir gibi biraz huzursuzluklar var. Çünkü siyah düğmenin de burada olması, nazar düğmenin de biraz huzursuzluklar var. Bu da direkt midesine vuruyor ve midesiyle ilgili bir rahatsızlıklar yaşayacak ya da çok enerjisinin çok düşük olacağı, kontrolü elinden gitmiş gibi hissedecek. Artık kontrolünü kaçırmış gibi hissedecek. Yani kontrolü tamamıyla elinden gitmiş, gücünü, kuvvetini kaybetmiş gibi hissedebilir. Burada gerçekten sindirim sistemleri bozulabilir, stres olabilir, korku olabilir. Yani burada panik atağa bile gidebilir gibi hastalıkları da gösteriyor. Soğuk bir rüzgar, stres, çok fazla stres yaşayacağı bir sürece girecekmiş gibi gözüküyor Kova burcu kadınının. Ya da çok fazla stres yapacağı gözüküyor. Yani aşırı derecede stres yapacak gibi gözüküyor bu konuyla ilgili. Evet, baktığımda yine burada söyledim, erkek çocuğunuz varsa, kız çocuğunuz varsa biraz daha bugünlerde ferah gözüküyor. Sevdiği bir konuyla ilgili ve iki çakranın yanında geldi böyle. Hem kök çakrası hem de ikinci çakramız sahra çakranın yanında gelmesi de burada gözüküyor ki arkadaşlar şunu söyleyebilirim.
Yani bugünlerde cesaretini toplamak istiyor. Hayalleri ve hedefleri var. Ona doğru ilerlemek istiyor. Kök çakrada evet kendini güvensiz hissediyor olabilir. Bir özgüveni biraz zedelenmiş olabilir ya da burada hayatıyla ilgili zorluklara karşı mücadele ediyor ve bu zorluklar karşı kendisinin enerjisinin düşük olduğu veya maddi konuda mı kendini güvensiz hissediyor. Biraz bu konuda şöyle söyleyebilirim. Bu konular biraz zaman istediğini, biraz zamana ihtiyaç gerektiğini söyleyebilirim. Bir kartal misali böyle kanatlarınızı açıp birden kendinizi yırtıcı bir hayvan gibi hissedebilirsiniz. Olaylara karşı çok böyle ki siz hava grubundansınız. Zaten böyle savaş bir ruhu haliniz vardır. Ve burada bir böyle kanatlarınızı açıp bir yırtıcılığınızı gösterebilir veya kendinizi böyle savunmaya geçeceğiniz gibi gözüküyor. Tartışma düğmesi de yanınızda çıktığı için biraz. Özellikle bu sevdiklerinize karşılık olabilir veya eskiden tanıdığınız veya olaylar bir gün yüzünde olabilir veya eski tanıdığınız insanlara karşı da olabilir. Tamam öyle bir kendinizi böyle savunma, o yırtıcı enerjinizle kendinizi korumaya alacaksınız gibi gözüküyor. Evet, bunları biraz daha gündeminizde yaşayacaksınız. Bir de burada tabii ki eklemlerinize biraz dikkat etmekte fayda var ki onlar gayet toparlıyorsunuz. Kan değerleriniz de gayet ama gri düğme ve sarı düğmenin yan yana çıkması da gerçekten burada hem nazardan dolayı hem de siyah düğmenin belki sağlık sıkıntılarını çok fazla getirebilir. Hem stresten çok çok uzak durmanız gerekebilir. Bir de kansızsanız çok fazla gücünüzün, kuvvetinizin bittiğini düşünebilirsiniz. Gücünüz yetmeyebilir yani. O yüzden buna da baktırmanız lazım. Eğer enerjiniz çok düşükse, gücünüz, kuvvetiniz gerçekten kendinizi güçsüz hissediyorsanız bir kan değerlerinize baktırmanızda, belki kansızsınız, buna baktırmanızda fayda var bugünlerde özellikle diyorum. Evet, para iş konusunda sorun değil. İş konusunda yani iş hayatındaki yaşadığı çevresindeki insanlarla iletişimi çok kuvvetli olacak. Kova burcunun erkeğinin kurduğu iletişim çok fazla olacak gözüküyor. Bir de yine eşinin ailesiyle ilgili veya eşinin ailesiyle ilgili bir gündemi var. Ama her ne olursa olsun hayatlarına sağlamlık, çapa her şekilde bir hayatlarına karşı, birbirlerine karşı çok güven de var burada gözüküyor. Veya kendilerine, birbirlerine güvendikleri veya kendilerine güvendikleri bir süreç olacak Kova burcunun.
Baktığımda evet, iş konusu gündemdeyken para konusu biraz daha ya çocuğunun desteğiyle bazı sıkıntıları varsa ondan anahtar çıkmış çözüm bulacağını ya da ama malınızda mülkünüzde de çok milletin konuştuğunu söyleyebilirim. Ama Kova burcu kadınları kendi içinde ya da yaşadıklarıyla ilgili hem eşinin tarafından ya da işte güvendiği insanlara ya da geçmişte tanıdığı insanlarla yaşadığı bir sorun veya onların evliliğiyle ilgili yaşadığı bir sorun ya da gündeminizde gerçekten bir söz, düğün, nişan gibi bir durumunuz var. Ve bu konuyla ilgili aşırı bir streslisiniz. Ve bir bilmiyorum yani bir şeyleri dengelemeye çalışıyorsunuz veya bir sorun var, kimseye yansıtmak istemeyeceksiniz ama çok streslisin diyor. Çok streslisin Kova burcu. Çok streslisin diyor. Yani aşırı bir stres var üzerinde. Böyle kanatlarını açmışım böyle kuş şeklinde. Burada yani o kadar streslisin ki yani böyle korumacı mı olacaksın bilmiyorum. Yırtıcı bir hayvan mı olacaksın, bir şey olmasın diye. Yani bir sorun çıkmasın diye yani böyle çok stres var yani ben bunu tahmin ediyorum ama sıkıntı da var. Siyah düğme sıkıntılar da var yani yok değil. Ya bunu onlara göstermemeye çalışacaksınız. Kendi içinizde bu stresi yaşayacaksınız ya da işte sevdiklerinizle paylaşıp bu durumu onların yardımıyla, desteğiyle atlatmaya çalışacaksınız da gözüküyor. Evet, Kova burcu falınız böyleydi. Söyleyebilirim. O kadar iş ve para konusunda bir çözüm yolları da gözüküyor hayatınızla ilgili. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.